Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Fenerbahçe'de e, en önemli eksiklerden birisi ve hatta da tek eksik de diyebiliriz. Yine Fransa'dan e, sakatlanarak dönen Luan Peres. Oyuncunun yapılan kontrollerinde ciddi bir durumunun olmadığı anlaşıldı. İlk başta bir kırık olabilir mi şüphesi vardı. Oradaki ilk e, hastaneye gitti. Ardından da bir kırığın olmadığı anlaşıldı. Burada M R'ı çekildi oyuncunun ve an itibariyle de bu müsabakada riske edilmeyecek. Milli arada durumuna bakılacak ve tabii ki Beşiktaş derbisine yetiştirilmesi için çalışılacak. Onun dışında bir eksik olmadığını söyleyebiliriz. Sadece Ferdi Kadıoğlu kart ceza sınırında bulunuyor. Fenerbahçe bu zorlu süreci aslında neredeyse bazı haftalarda iki maç yapıyor ama genelde haftada üç maçlık süreci şimdilik sakatlık anlamında çok da sıkıntısız bir şekilde hallediyor diyebiliriz. Sezona erken başlamasına rağmen öte yandan Corendon Alanyaspor sezona çok da istediği gibi başlayamadı. Geçtiğimiz hafta M K Ankaragücü karşısında alınan galibiyet biraz takıma moral ve motivasyon kazandırdı. Burada da tabii ki İstanbul'da puan veya puanlarla dönmek isteyecek Alanya ekibi. Onlarda da Famara dışında eksik bir oyuncu bulunmuyor. Bu bilgiler ışığında iki takımın muhtemel on birlerini paylaşalım. Fenerbahçe ile başlayalım. Fenerbahçe'nin e, tabii ki antrenmanlarda e, üçlü savunma üzerinde Jorge Jesus'un durduğunu söyleyebiliriz ama e, bu, bu süreçte dörtlü savunmaya da Fenerbahçe'nin e, sezona öyle başladığını ve alışık olduğunu söyleyebiliriz. Luan Peres'in yokluğunda bir dörtlü savunma ihtimali ortaya çıktı. Kalede Altay'ın olması bekliyoruz. Önündeki dörtlüde Ferdi, Gustavo Henrique, Szalai ve Alioski. Önündeki dörtlüde Emre Mor, Crespo, Arao ve Rossi. İleride de Valencia ile Pedro'nun olmasını bekliyoruz. E, kadroya dikkat çekerim. Özellikle Rennes maçına göre yine birçok e, oyuncu değişikliğinin olduğu e, bir karşılaşma bizi bekliyor gibi gözüküyor. İlk aşamada zaten Jorge Jesus da elindeki neredeyse tüm oyuncuları e, genelde bir hafta içinde yüz seksen dakika varmış gibi hazırlamaya çalışıyor. Bu süreçte bütün oyuncularından faydalanmaya çalışıyor. Corendon Alanyaspor'la devam edelim. Kalede Runarsson, önündeki dörtlüde Pereira, Furkan, Fatih ve Balkovec. Önlerindeki ikili Umut'la Doumbia sağda, Efecan solda, Oğuz ortada, Efkan ileride de Eduardo'nun olmasını bekliyoruz.
Fenerbahçe'de Miha Zajc ve Arda Güler'in işi zor. Son Kayserispor galibiyetinin ardından haftayı bay geçen Fenerbahçe yine taraftarının önünde Alanyaspor karşısında zorlu bir sınava çıkıyor. Hedef yeni bir galibiyet serisi. Ankaragücü galibiyetiyle moral depolayan Akdeniz ekibi ise Kadıköy'de ikide iki peşinde olacak. Fenerbahçe'de teknik direktör Jorge Jesus Alanyaspor karşısında da bu sezon sıklıkla yaptığı rotasyon planını uygulayacak.
iki iki biten Rennes deplasmanında ligdeki Kayserispor maçında sahaya çıkan on birden yedi oyuncuyu değiştiren Jesus'un bu kez de geçtiğimiz perşembe günü oynanan Fransa'daki maçın aksine dört farklı ismi sahaya süreceği gelen haberler arasında. Fransız ekibi karşısında süre almaya ya da oyuna sonradan dahil olanlardan Willian Arao, Miguel Crespo, Ferdi Kadıoğlu ve Enner Valencia'nın Alanyaspor mücadelesinde on birde yer alacakları bildirildi. Bu sezon Süper Lig'de şampiyonluktan başka bir şey düşünmeyen ve Avrupa'da da başarılı sonuçlar hedefleyen Fenerbahçe bu akşamki Alanyaspor karşılaşmasında taraftarı yine yalnız bırakmayacak. Hem iç saha hem de deplasmanlarda Sarı lacivertli takıma tam destek veren on ikinci adam Kadıköy'de yine yerini alacak. Kapasitesi kırk iki binden kırk yedi bine çıkarılan Ülker Stadı'nda Akdeniz ekibiyle oynanacak maçta taraftarların adeta akın etmesi bekleniyor. Kombinelerle birlikte satışa çıkan biletlerin tamamının satın alındığı öğrenildi. Konuk ekibin seyircisi hariç tribünlerde Fenerbahçe'yi yaklaşık kırk beş bin civarında taraftarın destekleyeceği bildirildi. Sarı lacivertli futbol severler Kadıköy'de üç puan hedefiyle sahaya çıkacak Jorge Jesus'un takımına tezahüratlarıyla destek olarak Beşiktaş derbisi öncesi galibiyete katkıda bulunmak istiyorlar. Bu sezon oyun temposu olarak vites arttıran ve sahanın her yerinde pres taktiğini sahaya yansıtmak isteyen Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus'un orta saha tercihleri de buna göre yapılıyor. Yoğun temponun yanı sıra ikili mücadele olarak da ayakta kalabilen isimleri tercih eden tecrübeli teknik adamın futbol arayışında Arda Güler ve Miha Zajc bilmecesi yaşanıyor. Bu iki isim daha teknik olmaları nedeniyle rotasyonda şu anda geri düşmüş durumdalar. Genç yıldız adayı Arda Güler bu sezon altı maçta toplamda yüz kırk altı dakika forma şansı bulabildi. Bu kısa sürede on yedi yaşındaki futbolcu iki gollük katkıda bulundu. Sloven orta saha Miha Zajc ise yedi maçta üç yüz altmış dört dakika forma şansı buldu. Bu sürede Zajc bir gol bir asistlik performansa imza attı. Fenerbahçe orta sahasında Miguel Crespo, Willian Arao, İsmail Yüksek ve Mert Hakan Yandaş'ın şu anda rotasyonunda arkasında kalan Arda Güler ve Miha Zajc'ın zaman içerisinde şans bulması bekleniyor. Ancak yıldız futbolcuların forma şanslarını çok iyi değerlendirmesi gerekiyor. Sezon sonunda Fenerbahçe ile olan sözleşmesi sona erecek olan Miha Zajc için Fenerbahçe yeni bir teklif yapmaya hazırlanıyor. Geçtiğimiz haftalarda Fenerbahçe yönetiminin yaptığı sözleşme uzatma teklifini yetersiz bulan Sloven orta saha için yeni bir teklif hazırlığı var. Transfer döneminde satılmaya çalışılan Miha Zajc iyi bir teklif almadığı için takımda kalmıştı. Miha Zajc ikinci teklife de evet cevabını vermezse bedavaya gitmemesi için Ocak ayında başka bir takıma satılması gündeme gelecek.
Fenerbahçe'de flash Altay Bayındır gelişmesi. Yeni sezon öncesi takımı Jorge Jesus'a emanet eden Fenerbahçe'de oynanan futbol göz doldurdu. Hem Spor Toto Süper Lig hem de UEFA Avrupa Ligi'nde mücadele eden Sarı Lacivertler'de sergilenen oyun futbol kamuoyunun takdirini kazanmış durumda. Yarıştığı kulvarlarda yoluna tam gaz devam etmeye amaçlayan Fenerbahçe'de teknik direktör Jorge Jesus neredeyse süre alan tüm futbolculardan katkı almayı başardı. Sarı lacivertlerde dikkat çeken konulardan biri ise kaleci Altay Bayındır'ın performansı oldu. yirmi dört yaşındaki kaleci sezon başından bu yana eleştiri oklarının hedefi haline gelmiş durumda. Rennes maçında yenilen iki golde de kaleden çıkma konusunda tereddüt yaşayan Altay son haftalardaki formsuzluğu ile dikkat çekiyor. yirmi dört yaşındaki kalecinin performansında düzelme olmaması halinde Jorge Jesus tarafından kulübeye çekilme ihtimali oldukça yüksek. Fenerbahçe'nin yaz transfer döneminde kadrosuna kattığı İrfan Can Eğribayat'ın önümüzdeki haftalarda ilk on birde yer alabileceği konuşuluyor. İrfan Can on altı Ağustos tarihinde Fenerbahçe'nin Kasımpaşa ile oynadığı rezerv maçında forma giymiş ancak takımının sahadan üç sıfır mağlup olmasının önüne geçememişti. Fenerbahçe'de İsmail Yüksek dört ayda değerini altıya katladı. Fenerbahçe iki bin yirmide geleceğin yıldız adayı olarak Gölcük Spor'dan transfer edilen ancak aradığı şansı bulamayarak önce Balıkesir'e ardından Adana Demir'e ve Bursa'ya kiralanan İsmail Yüksek bu sezon Jorge Jesus'la adeta küllerinden doğdu. Altısı Avrupa'da, ikisi ligde olmak üzere sekiz maçta görev alan genç futbolcu Avrupa'daki tüm karşılaşmalara on birde çıkarken hem takımına güç kattı hem de kendi değerini arttırdı. Geçtiğimiz sezonu Bursaspor'da kiralık olarak geçiren İsmail Yüksek, Spor Toto birinci Lig ekibiyle otuz resmi maça çıkarken üç gol iki asistlik bir performansa imza attı. Sözleşmesi sona erip Fenerbahçe'ye geri döndüğünde piyasa değeri üç yüz elli bin euroydu. Sonrasında Jorge Jesus'un verdiği şansları iyi değerlendiren ve görev yaptığı karşılaşmalardaki performansıyla büyük beğeni toplayan İsmail Yüksek dört ay gibi kısa bir sürede değerini altı buçuk kat arttırıp iki nokta üç milyon euroya çıkardı. Jorge Jesus'un keşfi olarak hazırlık maçlarında defansif ön libero olarak görev yapan yirmi üç yaşındaki İsmail, daha sonraki karşılaşmalarda ön libero ve merkez orta saha mevkilerinde sürekli artan bir performansla görev aldı. Bu sezon Fenerbahçe'nin oynadığı sekiz resmi maçında beş yüz yetmiş yedi dakika görev alan İsmail Yüksek, yaşadığı sakatlığın ardından ilk kez görev aldığı Rennes maçında merkez orta saha pozisyonunda adeta bir maestro gibi takımı yöneten isim olarak öne çıktı.
Jorge Jesus'un hazırlık maçlarından bu yana kulübeye çağırarak bir öğretici gibi talimatlar verdiği İsmail, Portekizli hocanın bu talimatlarına harfiyen uyarak başarı çizgisini yukarılara taşıdı. dört birlik Avusturya Viyana maçında Fenerbahçe formasıyla da bir gol kaydederek çıkışını taçlandıran İsmail Yüksek'in hem Avrupa hem lig hem de kupada oynayacağı maçlarla değerini bu sezon sonu beş altı milyon euro seviyelerine yükseltmesi bekleniyor.